Eticaret nedir sizce?
E-ticaret hani insanların telefon üzerinde veya bir bilgisayar üzerinden alışveriş yapması. Ya güvenli olan siteler de var, güvenli olmayan siteler de var. Onun mesela yukarı baktığınız zaman güvenli site şeyleri var, uyarıları var. Onlardan yaparsanız tabii güvenlidir.
Eticaret kullanıyor musunuz?
E-ticaret kullanıyorum. Memnunum ben daha hani bilinmedik bir siteden alışveriş yapmadığım sürece.
E-ticaret kullanmadım. Hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Pek güvenli bulmuyorum e-ticaret.
Yok, kullanmıyorum.
Yok, tam da güvenli bulmuyorum.
Yani elektronik ticarete pek yanaşmıyorum ya. Yani mesela kıyafetten yana giyip denemem daha mantıklı oluyor.
E-ticaretten alışveriş yaptınız mı hiç?
Yok, genelde nakit çalışıyorum.
E-ticaret mi? Ona bilgim yok.
Yok, kullanmıyorum. İhtiyaç duymuyoruz ona.
E-ticaret. Bilmiyorum.
Vallahi onunla bir şey diyemeyeceğim şimdi ya.
E-ticaret fazla bir bilgim yok bu konuda.